Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Size çok güzel bir haberim var. Bunlara bakın. Video odası bunları yaptım. Sonra bunları yaptım. Hepsini bakın. Yetmedi, Brawl Pass'i fullledim bakın. Brawl Pass'i fullledim video odasında. Bunların hepsini açacağız. Çok güzel bir video olacak. İzleyin videoyu, duraklatmayın lan. Önce su kupalı yolundan başlayacağım. Bu değil. Ha, bu var. Bu da var. Bu da var. Şimdi Gay. Arkadaşlar, gay karakterimiz geldi. Gay geldi. Biraz sesi kısalım ya. Oh. Grey. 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 Uy. Rastgele. Oh, efsanevi. Arkadaşlar. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Ben zaten videoda süper şarjı alacaktım Edgar'ın ama almama gerek kalmadı. Çok iyi oldu. Yes ve arkadaşlar, bugün 11.500 yapacağız. Efsanevi veriyor bir de. Bir de önce şunları da açalım. Göstereyim. Tamam. Bunda böyle olacak. Süper Ender. Ondan efsanevi çıktı ama o kadar da güzel şey çıkmadı. Ender. Bugün biraz şanslı çıktık sanki ya. Şimdi de aşamalı şeyini alacağım. Zaten ne gelebilirdi ki? Gizemliyi sona bırakacağım. Gizemli ya. Ve gizemli. Nereye basalım? Şuraya basalım. Ha, zaten ne gelecek ki? Biz bütün şansımızı şeye harcadık. Arkadaşlar bakın, bir iki tane şey harcamışız. Hepsini aç. Süper Ender. İyi ya. 100 kredi. Belki bu videoda Grey'i açabiliriz. O Ender. 10 elmas. Süper Ender. Grey'i bence açar mıyız? Açamayız ya. Ama az kalırız. Şu star hediyelerini sona bırakacağım. Arkadaşlar, ben hepsini açacağım. Star hediyelerini sona bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gene en başa döndük. Bütün her şeyi açtım. Sonra star hediyelerinde destansı çıktı. 500 savaşçı puanı. Nereye girdik ya? Ender.
Şu E'ye basıyoruz. E bir şey çıkartmadı. Yıldız. O efsanevi. Arkadaşlar bu videoda çok şanslı olduk sanırım. Ah be. Çok kötü bir şey çıktı ya. Neyse yıldız güç puanları da şey ya 2000 17.000 TL'm var. İyi. Abi ya iki tane efsane çıktı. Birinden az bir şey güzel şey çıktı hipersaz ama abi yıldız gücü ne? Yıldız gücü ne ya? Hemen Ender gelecek. O süper Ender. Emzin kızgın şeyi geldi. 100 savaşçı puanı. 25 şey destansı. 200 altın. Gizemli. Abi ya ben bugün şanslıyım. İnanılmaz şanslıyım. Ama kötü şeyler geliyor. Ben bugün sen çok mu şanslıyım ya? Brawl Stars hadi ya. Ender ne ya? Lan hadi. Al ya. Şunu atacağım. O iyi iyi. Efsanevi. Bugün 3 tane efsanevi açacağız sanırım. Şimdi nereye bassam? Yani korkuyorum. Yani öyle bir korkma değil ama yani. Yani çok şey açtık bugün efsanevi gizemli destansı destansı. Yes be! Yes be! Squid! Ay, oğlum Squid diyorum ya. Seyit geldi be. Yes! Arkadaşlar bugün iki karakterimiz oldu ya. Daha ne isteyelim ya? Şunları kalbe koy. Ya mis ya mis mis. Çok güzel oldu. Ben şimdi o kadar bunları çok yükseltmek istemiyorum. Yes be. Yes. Video dışı arkadaşlar ben dedim ki. Lan. Aa sıradaki sezon 19. Video, bunları bitirip hem şu şeyleri alayım dedim. Neyse dedim. Şu görevlerden iki tane yaptım. Oldu. Yes ve bugün de efsanevi açacağız. Dördüncü efsanevimiz olacak. Kupa kasacağız yani. Bir tane Savaşçı seçelim. Su ödül avı tamam. Daimi nerede? Tamam. Hatta dur. Sizinle bugün su seli deneyelim. Yeni çıkardığımız karakterleri. Sonra biraz yükseltmek gerek ya. Şey çünkü çok iyi. Hepsini 7 seviye yapalım. Oğlum ben bunu 9 yaptım. Hadi bunu da 9 yapayım. Aşamalı da belki lazım olur. Abi şimdi yıldız şeyleri. Ben bunda kasır kalırım. Ben bunları video dizisi yaparım arkadaşlar. G ile başlayalım. Çok güzel bir gün olacak sanırım. Yıldız gücü değil değil mi? Heh. Oy çok güzel bir harita ama tam Edgar'lık ama yok. Bugünkü yeni çıkardığımız karakterleri deneyelim. Şunu öldürür müyüz? Kanka dur be. Dur. Dur oğlum dur. Olur mu? Vallahi oldu. İyi. Ultimiz boşa gitti ama olsun. Şurada ikili yük var. Bu ne? U. U. İkisini de öldürdüm. 8 bit sen ne yapıyorsun? Ya üçüncü oldum be. Yeri çıktı ya karakter. Ne yapıyorsunuz? Aa gene şeyimiz geldi. İyi. Seydi de bir deneyelim. Onu da çıkarttık. Yani iyi ya. İkisi de iyi karakter. 2, 1 ve başla. Ben direkt ortaya dalacağım. Ortada ikili yükler falan vardı. Gel. Bunu öldürdük. İkili yük yok mu ya? Yokmuş. Ben onu kırsan ben gelip onu alacağım. Sen de gel. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala cuppala puppala tuttala. Gel. Aa adam sanırım zehri öldü. Hı.
G ile üçüncü olduk. S ile birinci olduk. G gene gelsin. Hadi bakalım. G gelince bir sürü ikilik oluyor. S'de gelince ikilik yok abi. Ortada ikilikler var. Ben oraya gidiyorum. Gördünüz mü? İki tane ikilik var. Biri var. Tamam. Öleceğim. Ya. G ile dördüncü olduk ya. Neyse. Bu G kötü de ya. Kötü de diyemeyiz. Şey daha iyi diyorum. Ama G'nin aksesuarlarını ayarlasak çok mük olur. Seyit'in aksesuarlarını ayarlasak da öyle olur ama Seyit ya. Bonnie var. Bonnie dur sen. İkilik yok mu? Bakın yok ya. İkilik yok abi. Şunu da kıralım. 3 yük olalım. O Mortis. Mortis gel. G ile Mortis'i öldürdük. Ay Mortis diyorum ya. G'yi öldürdük. Hatta Seyit'le G'yi öldürdük. Bir şey fark ettim. Seyit'in ultisi direkt hasar vermemize rağmen de oluyor. Dislike'ımızı bastık. Aa. Durun şunu bir çağırayım. Kim beni çağırdı? Bu muydu? Arkadaşlar ben bulup geldim. Evet arkadaşlar. Şu an bulduk. Bu bizi çağırmış. Hemen merhaba diyelim. Yani.
Hadi be. Arkadaşlar hangi haritayı seçelim? Biz çift hesaplaşma iyi. Bence. Hatta biz neyse ya, yeni gelen karakterler iyi yapalım. Set. Set çok iyi ya. Gel Set. Hı. Tamam. Tek hesaplaşma oynuyoruz. Tamam. Grove iyi. İyi Grove. Mac gelseydi daha iyiydi ama neyse. Sen buradakilerini al. Aa. Öldüm. Canı çok az ya. Yaparsın. Oğlum sen ne yaptın ya? Arkadaşlar STP'yi seçmeyelim. Adam sonra çıkar mı kar. Lili. Ne? Dur. Bu. Ben Shorts'le kesin kazanırız. Yani hazıra bassa. Hadi be. Hazırlan başlayalım. Hadi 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 hadi. Kardeşim sen çok bekliyorsun ya. Arkadaşlar biz karakterleri denemeye devam edelim. Kardeşimiz yani sanırım AFK. Gidin. Şuna bir öldürmem gerekiyor. Adamsın. Oh, tamam. Bunu da tamam. 4. 4 yükümüz oldu. Bunu da alalım bari 5 yük olsun. Burada mı? Yük. Şurada mı? Yük. Lu. Gel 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 gel. Ben öldüreyim. Gel. Mr. Pete. Hayır donacağım, hayır. Ah. Donacaktım. Şimdi nerede bu Lu? Lu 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 Lu.
Arkadaşlar yok ya. Ha, Fang miyiz? Fang. Fang, üzgünüm. Seni severim. Görüşürüz. Dislike. Arkadaşlar efsanevi açmamıza az kaldı. 12 kupa kaldı. Biraz daha G ile oynayalım ya. G'yi sevdim, güzelmiş. TNT diye kardeşimiz varmış. Bu kostüm ne lan? Garip kostüm. Biri var mı? Yok. Su Lola. Gel Lola. Tamam. Su ikili yükü alacağım. Böyle alacağım. Tamam ya. Pearl. Yapma be. Gel sen. Tek hesaplaşma. Adamı tekledik. <clears throat> Gene G ile oynayak. G baya güzelmiş ya. Sevdim. <clears throat> İyi karakterler. Arkadaşlar ya bütün çoğu karakteri aldık sayılır ama bir Spike'ımız eksik ya. Spike'ı da almak gerek. Her hesapta bir Spike olmalı. Bizim mesela Spike'ımız yok. Şöyle 2 dakikada alalım. <clears throat> Bo geliyor. Bo'yu da öldürelim. Hayır, patladık be. 8 bit gel ya. El Primo. El Primo Scratch. Nereye kaçacaksın sen? Nereye kaçacaksın ha? Oğlum gel ya, kaçma. Ya kaçtı ya. Nereye girdik? Arkadaşlar az önce <laughs> nereye girdik ya? Heh. Hesaplaşma. Sunu yok et.
Kim var? Hadi ya. <clears throat> Hangi karakter ya bu? Kim kaldı? Kesin şurada bak. Kesin burada. El Primo. Ya yazık oldu ya. Neyse. Biz gene bir efsanevi mi diyorsun? Ya. <laughs> Efsanevi, efsanevi. Bu yeni mi çıkmış? Arkadaşlar yoruma yazsanıza. Bu yeni kostüm mü? Merak ettim ya. Bu yeni mi? Yoksa güzel bir şey mi çıktı? Buradan yok. Bu yeni kostüm mü? Arkadaşlar yoruma yazsanız mı? Çıkan kostüm yeni mi? Ben ilk defa görüyorum. Ya abi zaten benim kostümüm. Abi bu yok muydu bende? Neyse. İyi ya, iyi iyi. <clears throat> İyi. O zaman evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz ve bay bay.